Hazal Subaşı Oğuzhan Koç ile öpüştü. Oyuncular aşklarını ilan etti. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Güzel oyuncu Hazal Subaşı oyunculuğunun yanı sıra, aşk hayatı ve erkek arkadaşlarıyla da adından sıkça söz ettiren isimlerden biri. Oyuncunun erkek arkadaşları hakkında konuşmak zaman kaybı. İsterseniz internette bununla ilgili yeterli bilgi var. Önemli olan güzel oyuncunun son erkek arkadaşından ayrıldıktan henüz bir ay geçmesine bakmayarak, yeni sevgilisiyle birlikte görülmesidir. Evet sevgili arkadaşlar. Şarkıcı ve besteci Oğuzhan Koç ile Hazal Subaşı aşklarını ilan etti. Şimdilerde Sahipsizler dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanan oyuncu Hazal Subaşı ile şarkıcı Oğuzhan Koç yeni bir aşka yelken açtı. Ünlü çift, aşklarını sosyal medya hesaplarından duyurdu. Star TV'nin yeni dizisi Sahipsizler'de Azize karakterini canlandıran Hazal Subaşı 29, şarkıcı Oğuzhan Koç ise 39 yaşında. Ünlü çift, birlikteliklerini Berkay Şahin ve Berfu Yenenler'in sosyal medyadan paylaştıkları fotoğraflar ile duyurdu. Berkay Şahin, Hazal Subaşı'nın Oğuzhan Koç'u öptüğü kareyi, "Çok seviyorum" notuyla paylaştı. Berfu Yenenler ise Koç'un sevgilisinin omzunu öptüğü anları, "Çok seviyorum" diye paylaştı. Değerli arkadaşlar. Öte yandan şarkıcı Oğuzhan Koç, 2022'de dünya evine girdiği oyuncu Demet Özdemir'le evliliklerinin 8. ayında, ortak bir açıklama yaparak boşanma kararı aldıklarını duyurmuştu. İkili, 2023 yılında anlaşmalı olarak yollarını ayırdı. Çukur dizisindeki Nehir rolüyle şöhreti yakalayan, daha sonra Kasaba Doktoru, Dilek Taşı, İlk ve Son gibi yapımlarda rol alan Hazal Subaşı da, en son Atakan Başavcı ile sevgili olmuştu. Peki siz bu beraberlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Subaşı ile Oğuzhan Koç'un yolları nikah masasında kesişecek mi? Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.